Diğer bir kovanımıza geldik arkadaşlar. Vallahi dumanımızı attırdı arılar. Yani 20 yer şey de versen. Erkek gözlerine yumurta atmış sadece. Evet, boş olan yerlere ana arı yumurta atmış arkadaşlar. Larvalar var. Boş olan yerlerde hep yumurta atmış. Ana arı da şu mu? Evet, ana arı da burada. Çıtanın arasında gezip duruyor arkadaşlar. Şu çıtanın arasında gezip duruyor. Bakın çıktı. Şurada geziyor. Aman arımızı gördük.
Burada günlük yumurta, larva olduğu gibi ana arı artık yukarıya çıkmış arkadaşlar. Havalar soğuktu. Bir iki gün geceleri. Erkek arılar da çıkıyor. Bura olduğu gibi larva dolu arkadaşlar. Üf, kafamızı siktiniz be. 20 yerimizden soktunuz lan. Nasıl bir arıymışsın lan sen yine? Arkadaşlar ana arı düzgün çalışıyor. Onda bir arıza var, onun için saldırıyor. Ana arıyı görmedim ama en son çıtada günlük yumurtaları gördüm. Tamam, bir tane de ana arı yüzüğü gördüm. Daha ağzı tam kapanmamış. Bir tane bir kenarda gördüm. Ha, şu sert olan şey bu. Çıta. Zor kalkan çıta. Yani zor kalkan değil, biraz uzun. Arkadaşlar burada larva olmuş hep. Burada olduğu gibi larva. Bunun çekim yapacağız diye 50 bin yerimizden sokulduk ya. Bir de adamlar beğenmiyor. Belki 20 yerimden kafamdan soktular ha. 20 yer. Nasıl kaşınıyor? Nasıl kaşınıyor? Ayıp ya. Böyle saldırılır mı ya? Senin bir derdin var oğlum, öyle saldırıyorsun. Olduğu gibi larva. Larva arkadaşlar gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle yapsam gözükür mü? Şu altlara bakalım. Altlarda bir şey var mı? Evet, yok, altlarda bir şey yok. Tamam.
Şuna farklı bir sistem şey yaptım. Üste çift şerbetlik verdim öbür kovana. Olduğu gibi de ham petekle doldurdum yukarıya. Bunlar artık eritmeye gidecek çıtalar bunlar. Bunlar eritmeye gidecek çıtalar olmuş. Simsiyah. İşte bu çıta dert çıtası. Bu da bol bir çıta. Ana arının olduğu çıta. Şimdi buna da temel petek gireceğim arkadaşlar. Yani bir tane buraya gireceğim. Bir tane bunun önüne gireceğim. Şerbetliğin olduğu yere. Keki de bitirmemişler daha. Hayret.
Arkadaşlar kapalı bir alan. Burada kapalı bir alan. Tabi çıtanın dengesizliğinden eğri büğrü olmuş bura. Portakal çiçekleri de açtı. Ama bulunduğumuz bölgede fazla yok portakal çiçeği. Artık köyden millet evinin bahçesine ektiyse oradan alıp gelecek. Ana arı yukarıya yumurtlamaya başlamış arkadaşlar. Demek ki ana arı ızgarası atmamız lazım. Keşke getirseydim ana arı ızgarası da. Oo, olduğu gibi polen olmuş arkadaşlar burada. Hep polen. Bu tarafta olduğu gibi polen. Polen deposu olmuş. Lan, lan yeter lan, yeter lan. Lan yeter lan, nasıl sokuyorsunuz lan? Oğlum manyak mısınız, nesiniz lan? Oğlum. Bu kadar arı zehiri yedik. Virüs mü geldi? Bu da olduğu gibi polen arkadaşlar. Allah Allah, hep polen ya.
Kapalı bir alan arkadaşlar. Burada kapalı bir alan. Kenarlar polen. Çok fazla polen var ya. Şu iki çıta full polen. Bu da olduğu gibi kapalı bir alan. Larva. Burada kapalı bir alan. Ana arı da burada. Yukarıda da bir ana arı ya. Arkadaşlar bir ana arı burada. O yukarıdaki neydi? Ona koyayım ben. Bakın ana arı burada geziyor. Şu kenarda parmağımın altında geziyor. Çıta kenarında. Bak. Ben yukarıda görmüştüm ana arıyı. Katı da indirdik. Vallahi verdiğimiz çıtaların hepsi onun için ana arı atmamış yumurta. İlk verdiklerimiz dandik.
Heves memesi yapmış. Şimdi şu üst katlığa bakacağım arkadaşlar. Bakalım ana arı burada mı? Altta buraya koyduk. Uçup gitmedi ya. Bu ana arı.
Günlük yumurta var. Kapalı bir alan. Ana arıyı ben burada gördüm. Bunu indirdim aşağıya. Sonra öbür kuluçkalıkta da bir ana arı gördüm. Uçtu da mı gitti? İndirirken mi indi? Nasıl oldu anlamadım ya. Olduğu gibi larva arkadaşlar bura. Ana arı üst tarafa yumurtlamaya başlamış. Buna bizim acilen ana arı ızgarası atmamız lazım. Bu yavruları aşağı indireceğiz. Aşağıya ana arı ızgarası atacağım zaman günlük yavruları, kapalıları yukarıya çekeceğim arkadaşlar. Ya olamaz da. Yani ya oyalandık ya şey yaptık. Kaldırırken indi aşağıya. Çünkü bir kovanda iki ana arı görmedim ben şimdiye kadar.
Yok. Bu da bozuk çıta. Her an düşebilir. Her an da düşüyor zaten. Düşmüyor, düşmüyor. Düşmüyor. Yok, üst katta yok ya, aşağıda. Yok, imkan yok ya, olamaz. Böyle. Bir şeyde iki tane ana arı olacak. Burada sıkın. Buradan da girsin içeri. Arkadaşlar, bu da böyle. Bu videoyu da burada sonlandırıyoruz. Kolay gelsin.